HDI Fiba Emeklilik YouTube kanalından herkese selamlar. Tam yarım saat öncesinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Haziran toplantısında faiz kararını açıkladı ve piyasanın neredeyse tamamının beklediği gibi bir sonuç, politika faizinde herhangi bir değişikliğe gitmedi. %46'da sabit bıraktı. Şöyle söylemek de mümkün, aslında hiçbir şeye dokunmadı Merkez Bankası. Yani bugün toplantı olduğunu bilmeyenler için hiçbir değişiklik yok. Dün, bugün ve yarın aynı yoldan devam edilecek. Şimdi filmi biraz geriye sarmakta fayda var arkadaşlar. Hatırlayacaksınız, 19 Mart sürecinin öncesinde politika faizi 42,5'tu. Sonrasında hemen sürecin arkasından Merkez Bankası bir örtülü faiz arttırımı yaptı önce. Politika ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini yukarı çekti. Sonrasında normal ajandasındaki ilk PPK toplantısında da 42,5 olan politika faizini 46'ya yükseltti. Ama dedi ki ben bundan sonra parayı haftalık repo ile vermeyeceğim. Yani 46'dan vermeyeceğim. Gecelik taraftan vereceğim. Onun da maliyeti 49. Aslında kağıt üstünde 46 olarak gördüğünüz faiz fiiliyatta 49'du. Bu belli bir tarihe kadar böyle geldi ve yaklaşık bir haftadır Merkez Bankası o 49 olan ağırlıklı ortalama fonlama maliyetini tekrar 46'ya çekti. Yani yine fiiliyatta Merkez Bankası örtülü olarak yaptığı faiz artışını yine örtülü bir biçimde geri aldı. Benim de temel senaryom ki daha önce de konuşmuştuk. Haftaya Perşembe daha da detaylı konuşuruz. Benim de düşüncem şuydu. Merkez Bankası politika faizine dokunmaz. 46'da bırakır. Ancak o 300 baz puanlık, yani haftalık repo ile gecelik borç verme arasındaki bandı biraz daraltabilir. Yani orayı 47,5'a çekebilir diye düşünüyordum. Ama hikaye İsrail-İran süreciyle birlikte biraz farklı bir noktaya gitti. Özellikle petrol fiyatlarında yaşanan yükseliş, jeopolitik risklerdeki artış, Allah korusun sürecin bir 3. Dünya Savaşı'na gidebileceği hali, Hürmüz Boğazı kapanırsa petrol fiyatları işte 100 doların üstüne atar, 120 dolar, 130 dolar ki görüyorsunuz neredeyse her gün akaryakıta zam geliyor. Bunları da göz önüne alarak ki Cuma günü yaklaşık 5 milyar dolar aşkın bir döviz satışı var Merkez Bankası'nın. Öyle olunca bir korku tünelinin içinden geçiyoruz. Hiçbir şey yapmayalım ve geçelim dedi. Bence para politikası açısından bakıldığında alınan karar doğrudur. Dediğim gibi özellikle savaşı da gördükten sonra ben de neredeyse toplantıda, toplantı yapılmamışçasına mevcudun korunacağını, devam edeceğini düşünüyordum.
Öyle de oldu. Ama kuvvetle muhtemelen eğer jeopolitik risklerde ciddi bir farklılaşma söz konusu olmaz ise Temmuz'da yapılacak olan toplantıda bir faiz indirimi göreceğiz. O faiz indirimi ne kadar olur onu o toplantıya geldiğimizde göreceğiz. Bu arada tabii reel sektörün çok ciddi sıkıntıları var. Faizin inmesi konusunda bir baskı oluşuyor. Aslında Merkez Bankası faizi indirecek bir alanı da <clears throat> özür dilerim, var. Yıl sonunda enflasyonun işte 30-31'lerde olacağı, 12 ay sonrası için tahminlerin %25'lerin altına geldiği yerde %49, hadi ağırlıklı ortalama fonlama üstünden de devam edelim. %46 faiz gerçekten çok yüksek. Peki Merkez Bankası bu konuda niye çok ihtiyatlı davranıyor? Talepteki kırılma zaten Merkez Bankası tatmin edecek noktaya bence geldi. Yani hizmet tarafındaki enflasyon hala sorun ama orada tekrar bir dövize yönelim olur mu endişesi? Çünkü hatırlanacaktır, çok ciddi bir döviz rezervlerinde erime söz konusu olmuştu bu 19 Mart süreciyle. Şimdi bunun bir kısmı yerine konsa da yine de döviz talebini Merkez Bankası çok tetiklemek istemiyor. Ama önümüzdeki toplantıyla birlikte altını bir daha çizerek söyleyeyim kalın çizgilerle, bir şey olmazsa jeopolitik risklerde bugünden daha farklı, daha yüksek bir risk ortaya çıkmazsa Temmuz toplantısından itibaren Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlayacağını ve yıl sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum. Piyasa alınan bu kararı nedense çok beğenmedi. Dediğim gibi bir sürpriz yok çünkü kararda. Borsa İstanbul açısından bakıldığımızda yaklaşık %1 yukarıdaydık. Endeks şu anda sıfır noktasına kadar gelmiş durumda. Bankacılık endeksi üzerinde bir satış baskısı kendini gösterdi. Artıda seyrederken bankacılık endeksi eksiye döndü. Ama burada ana unsurun, bir kez daha söyleyeyim, Merkez Bankası'nın bugünkü toplantısı değil, jeopolitik risk, yani İsrail ile İran arasında yaşananlar olduğunu, oradan gelebilecek olumlu ya da olumsuz bir haberin piyasa fiyatlaması üzerinde çok etkili olacağını unutmamak lazım. Ne yapmak lazım? Jeopolitik risk yüksek ve altın fiyatları tekrar yükseldi. Ama her şeye rağmen bu riske karşılık 3500 doları aşamadığını, o direnç olarak gördüğümüz ve daha önce konuştuğumuz direnci aşamadığını görüyoruz. Borsalar tarafında ya da borsamız tarafında bakıldığında 9000'in altına gelmeyen ama yukarı doğru gitmekleri çok zorlanan bir piyasa görüyoruz. Ama yakın zamanda eğer jeopolitik risklerde bir yavaşlama, bu yavaşlamayı şöyle de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sürecin uzaması da aslında risk buralarda kalır. Süreç uzarsa da piyasa bunu yavaş yavaş normalleştirir. Biz bunu nerede gördük? Rusya-Ukrayna savaşında gördük.
Hala Rusya-Ukrayna savaşı devam ediyor ama fiyatlama üzerinde dünyanın hiçbir yerinde ana etken değil. Elbette ki dünyanın neresinde en küçük bir çatışma yaşanıyor olsa bile ümidimiz, beklentimiz sona ermesidir ama ermeyecekse de riskin yükselmemesi piyasayı bir miktar önümüzdeki dönemde rahatlatabilir ama geçtiğimiz günlerde Naim Babüroğlu Paşa bir yayında hani bu işin çok uzayabileceğini, 6-7 ayları bulabileceğini, Amerika'nın ikinci bir savaş gemisini oraya gönderiyor olmasının çok ciddi bir anlamı olduğunu, dolayısıyla bu işin içine Amerika gibi, Rusya gibi, Çin gibi bir ülkenin de müdahil olması riskin bambaşka yere evrilmesine sebebiyet verebilir. Onun için içinde bulunduğumuz bu belirsizlik günlerinde net bir şey konuşmak ve söylemek çok da mümkün değil. Ama benim söyleyebileceğim şey bugün itibariyle ortaya çıkmış bu tablonun özellikle uzun vadeli tahvillerde yatırımcılara ciddi bir getiriyi sunduğu şeklinde. Dediğim gibi altın tarafında 3500'ün üstünü atarsa o zaman bir daha bakarım. Ama atması için riskin katlanarak büyümesi lazım. Hisse senedi tarafında çok bir yön bulabileceğimizi bir süre daha düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim. Ama faiz tarafındaki getirinin özellikle kısa vadede değil uzun vadeli tahvillerdeki getiri bence yatırımcılar için son derece cazip. Demin bir hata yaptım. Kusura bakmayın yoğunluktan. Önümüzdeki hafta Perşembe günü değil Salı günü birlikte olacağız. Çünkü iki haftada bir Salı günleri birlikte oluyoruz. Net tarihi de söyleyeyim. 24 Haziran Salı günü saat 18.30'da HDI Fiba Emekliliğin YouTube kanalında tekrar birlikte olacağız. O güne geldiğimizde özellikle başta jeopolitik riskler olmak üzere oranın nereye evrildiğini ve bugünkü alınan kararla birlikte sürecin nereye doğru evrilebileceğini ve bunun bireysel emeklilik sistemindeki birikimlerimizi değerlendirme konusunda bize nasıl bir alan açtığını ya da açıp açmadığını tekrar değerlendirme şansına sahip oluruz. Herkese sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.